Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Evet, bugün burada kaseden ne çıkarsa 24 saat onu yapacağız.
Ben yazdım, o yüzden sadece annem yapacak. Ben başlayalım.
Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak görev. Şöyle arkadaşlarımıza da göstereyim. İstediğin birinin taklidini yap. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Birisinin taklidini yapacağım. Yapsam, kimin taklidini yapsam? Fidel'in taklidini yapıyorum.
Hayır.
Evet, Fidel'in taklidi.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evet, Fidel
Hayır. İstemiyorum. Ablamınkini yap.
ablanın taklidi. Taklidi. Kumsalcığım, yumurta yer misin? Kokuyor. Evet, birinin taklidini yaptım.
Evet.
Evet, sırada yeni bir görevimiz.
Bu sefer ben seçeceğim.
Hayır, ben seçiyorum. Sen, hayır, sen yazdın.
Hayır, ben seçeceğim. Hayır.
Hayır, sen, hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır, sen yazdın zaten. Dur, bir tane çektim.
Ya. Ay.
Neymiş? İstediğin bir hayvanın sesini çıkart. Evet, istediğin bir hayvanın sesini çıkart.
Evet.
Ü, ü, ürü. Ne bu?
Şey.
Ü, ürü.
Ü,
Aa, böyle sabah bizi ü, ü, ürü diye uyandırır.
Ah. Tavuk.
Tavuk mu? Arkadaşlar, ü, ürü hangi hayvanın sesi?
Ya.
Yorumlara yazın.
Ya ördek sesi neydi ya?
Söylüyorum.
Söyle.
Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Ü, ürü. Horozun sesi.
Ay.
Ya. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Like atmayı ve videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Evet, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi yeni görev için tekrar kart seçiyorum, alıyorum. Evet.
Ben seçeceğim.
Ya Fidel.
<laughs> Ne?
Cadı kahkahası at.
<laughs>
O zaman al bakalım bu elmayı ye güzel kız. <laughs> Uyu sen orada. Arkadaşlar ben şimdi yemeğimi yaptım. Yemeğim pişiyor. O arada Fidel de tatil ödevini yaptı. Çok yorulduk. Sizler de yemek ister misiniz arkadaşlar? Sizlere de ikram ederim. Değil mi arkadaşlarımıza da? Bunu sen arkadaşlarımızın yerine ye. Bunu da ben arkadaşlarımızın yerine yiyeyim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi tekrar görevimizin başındayız. Hemen bir tane daha kart seçiyorum.
Seç bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Bir kaşık ketçap ye. Ketçap.
Bakayım.
Ketçap. Ben de ketçabı hiç sevmem arkadaşlar. Nasıl yiyeceğim şimdi? Bunu da yazmazsın Fidel.
Yani yapacak.
Hiç o kadar hiç sevmiyorum ki arkadaşlar. Yani ketçabı sevmiyorum. Fidel de bilerek ketçap yazmış.
Ben nereden bileyim ketçapı?
Bilmiyor musun? Hemen ketçap yiyorum o zaman.
Ben nereden bileyim ketçapı sevmediğini?
Nasıl bilmiyorsun? Evet arkadaşlar, maalesef görevde ne çıkarsa onu yapacağım.
Anneme kıyamadım, çay kaşığı getirdim.
Çok teşekkür ederim. Evet, bir kaşık ketçap yiyorum.
Ye bakalım.
Çok da ağır kokuyor.
Yarısını ye o zaman. Hani kıyamadım.
Yarısını mı yiyeyim? Ben yemişken yerim artık.
Bir şey ye. Bir tane at ağzına. Hepsini yeme. Hepsini yeme dedim.
Ay yutamadım bile.
Çok mu kötü?
Çok kötü.
Hadi diğerini aç.
Tamam, hemen diğerini açıyorum arkadaşlar.
Bak güzel çıksın diye hemen açmaya başlıyor bak. Ketçap da burada. Ketçap merhaba. Hoş geldin.
Evet, bir şarkı söyle.
Söyle.
Şarkı söyleyeceğim şimdi. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Görev için kart seçiyorum arkadaşlar.
Seç bakalım.
Seçiyorum. Bakalım ne çıkacak.
Bayağı bir fazla.
Hayır ya.
Ne?
Fidel ama ya.
Ne?
Ama lütfen ya.
Ne oldu?
Acı biber ye.
<laughs>
Bakar mısınız arkadaşlar ya? Acı bir Fidel, sen bu kartlara ne kadar ağır şeyler yazmışsın. Nasıl yiyeceğim ketçapın üzerine bir de acı biber?
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Şimdi acı biber kaç tane yiyeceğim? Bir.
Bir.
Tamam, harikasın. Tamam, bir tane yerim arkadaşlar. Bir tane acı biber yerim. Hemen acı biber yiyorum o zaman. Fidel bana kıyamadı tabii.
Ya.
Bir tane yemen yeterli anne dedi. Hemen yiyorum. Bu da ekmeksiz yemeksiz hiç yenmiyor.
Ver bir tane de ben yiyeyim.
Yiyecek misin?
Yiyeyim.
Sen.
Evet.
Ay sana kıyamam. Hiç yemedin çünkü. Dur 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 dur. Evet. Bakalım ne çıkacak. Sizin için gelsin arkadaşlar bu görev. Bebek gibi ağla.
Allah o zaman böyle.
Bebek gibi ağla.
Oldu mu? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben çok eğlendim.
Ben de.
Evet, biraz görevli, yorucu bir video olsa da çok <laughs> eğlendiğimiz bir video oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ve like atmayı unutmayın.
Evet, kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.